Başka bela istemiyorum. Hem o çocukları dövünce ne olacak oğlum?
Ne dövmesi oğlum? Dans edeceğim lan.
Verwöhn dich, meine Werde ein Leben lang, denn deine Blüten sind der Grund, warum ich atmen kann.
Helal vallahi size.
Benim kimsenin tasmasını falan çektiğim yok. Üç kuruşluk egonuza çarpışıp da eğitim hayatımla oynayamam.
Oğul. Bak bu kızı sevdim. Bu biraz akıllı gibi.
Nadir akıllı cümleler duyuyorsundur ya. Ondandır kardeşim.
Makine güzelmiş. Kaç basıyor?
Senin ibrenin göremeyeceği bir sayı diyelim.
Vay. Benim ibremin göremeyeceği bir sayı yok. Sen rahat ol da.
Kocaman bir tebrik koyuyorum sana Nebahat Hanım. Kocan ortağının karısıyla boynuzu takmış. Sen hala bizi eziklemenin peşindesin.
Annemin adını ağzına alma.
Oğlum gel buraya.
Konu annen değil zaten gerizekalı baban.
Dayıcığım çok sağ ol ya. Vallahi çok teşekkür ederiz.
Allah ömür boyu bir yastıkta kocatsın gençler. Hiç ayrılmayın değil mi?
Amin amin. Sen kimsin be?
Kadir. Ömer'in abisi. Ben Kadir. Deli Kadir ulan.
Espri mi yaptın lan sen?
Esprini s**eyim lan senin. Korkak lan bunlar.
Ya kızlar, çocuk bana çok karizmatik gelmeye başladı. Sevgilisi var mı acaba?
Bence sen hiç o toplara girme. Bu okuldakilere benzemez. Terslersen üzülürsün.
Şimdi ben bizim kızların yanına geçtiğimde akşam seninle buluşacağımızı söyleyeceğim. Sen de bir şey çaktırmazsın, tamam mı?
Görüşmemiz için bu paradan çok daha fazla şeye ihtiyacım var.
Bak bakalım. Aradaki yedi farkı bulmak zor olmasa gerek ha?
Pilot farkını unutuyorsun galiba ha? Kızlar. Ne haber? Dans edelim mi ha?
Dans derken? Sen dans etmiyorsun ki tatlım. Sen resmen can çekişiyorsun.